Afyonkarahisar'dan geliyoruz. Sadece su, sucuk satıyoruz. yirmi yedi Nisan'la yedi Mayıs arasında buradayız. Sucuk, sucuğumuzun kendi özelliği içinde sadece orijinal sucuk baharatı olması, içinde koruyucu olmaması ve katkı maddesi yok. Isıl işlem görmeden buraya geliyor. Fermente olarak halkımıza dağıt, dağıtıyoruz. Kampanyamız e, tanesi yüz lira ve üç tanesi iki yüz lira diye depremzedelere verecek şekilde yapıldı. Tüm halkımızı bekliyoruz. Valla benim ilk gelişim ama hem halkından memnunum hem insanlardan memnunum. İlk gelişim olmasına rağmen şöyle bir şey söyleyebilirim. Burada, buraya taşınıp burada yaşamak isterim. Hem halkı çok güzel, hem insanları çok güzel, hem esnafları çok güzel. Böyle bir halkla tanıştığım için de mem- çok memnunum.
Peki halkın e, sucuklara olan ilgisi ne durumda şu an?
Ama e, dediğim gibi daha bir ya da iki gün oldu açılalı. Ama şu anda e, memnuniyetleri gayet iyi. Bir alan tekrardan geliyor. Memnunlar. Biz de müşterilerimizden memnunuz. Bu şekilde.
Peki e, fuara Şanlıurfa halkını davet eder misiniz?
Seve seve. Valla ben onları ziyaret ediyorum. Büyük bir zevkle ziyaret ediyorum. Hatta terliklerimi de oradan aldım. E, yiyeceklerimi de oradan alıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bursa iki üç günden beri ben burada olmama rağmen her akşam ciğeriniz meşhur. Doya doya yiyorum ve hala bu akşam bile gene ciğer yiyeceğim. Öyle söyleyeyim. Esnafları da çok tatlı.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.